Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Güzel bir polinom sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. Yalnız bu sorumuzdan önce aynı mantığı içeren biraz daha kolay olan bir soruyu çözelim. Sonra bu soruyu çözeriz arkadaşlar. 3-4-5 yayınlarından güzel bir soru. Demiş ki baş katsayısı 1 olan 3. dereceden Px polinomu için P1 eşittir 10, P2 eşittir 20 ve P3 eşittir 30 olduğuna göre P4 kaçtır? Bu sorunun mantığını anlatmıştık aslında. Şöyle düşünüyorduk arkadaşlar. Burada P1 10 değil de 0 olsaydı, P2 20 değil de 0 olsaydı, P3 30 değil de 0 olsaydı aslında Px polinomunda 1, 2 ve 3 yazdığımız zaman 0 gelirdi. Yani 1, 2 ve 3 Px polinomunun bir kökü olurdu. Arkadaşlar kökler çarpanlardan gelir. Dolayısıyla biz Px polinomunu şöyle yazabilirdik. Eğer P1, P2 ve P3 0 olsaydı şöyle yazabilirdik. X eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3 şeklinde yazardık. Baş katsayısı da 1 dediği için buraya 1 çarpanını yazmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar bakın burada x yerine 1 yazdım ve 1 yazdığım zaman P1 0 geldi. X yerine 2 yazdım, P2 0 geldi. X yerine 3 yazdım, P3 0 geldi. Fakat P1 10, P2 20 ve P3 de 30. Aslında onun katları. Dolayısıyla ben buraya artı 10x şeklinde yazsam şu an x yerine 1 yazdığım zaman 0, 10 kere 1 10. X yerine 2 yazdım 0, 10 kere 2 20 ve x yerine 3 yazdım 0, 10 kere 3 30 olarak gerçekten de buradaki eşitlikleri sağladı. Bize ne sorulmuştu? Bize P4 sorulmuştu arkadaşlar. O halde x yerine 4 yazarsak bakın P4 ne geliyormuş? 4'ten 1'i çıkarttım. 3 çarpı 2 çarpı 1 artı 4 çarpı 10'dan 40 artı 6'dan 46 olarak geldi arkadaşlar. Yani bizim doğru cevabımız Edirne şıkkıdır. Umarım açıklayıcı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. Şimdi çözmemiz gereken soruya geçebiliriz. Demiş ki sorumuzda Px 3. dereceden bir polinomdur. P1 eşittir 1, P2 eşittir 3, P3 eşittir 5 ve P4 eşittir 6 olduğuna göre P7 kaçtır? Şimdi aynı mantıkla bir düşünmeye çalışalım. Diyelim ki aslında P1'in 0 olduğunu, P2'nin 0 olduğunu, P3'ün 0 olduğunu ve P4'ün 0 olduğunu varsayalım. O halde Px polinomunda işte x yerine 1, 2, 3 ve 4 yazdığım zaman 0 gelir. Yani Px polinomunun kökleri arkadaşlar 1, 2, 3 ve 4'tür. Dolayısıyla Px eşittir x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3 çarpı x eksi 4 şeklinde yazabilirim. Yalnız bu şekilde yazdığım zaman şunu gördük diye düşünüyorum. Bakın burada 4 tane x'in çarpımı var. Demek ki Px polinomunda x üzeri 4'lü bir terim gelir. Dolayısıyla da Px 3. dereceden bir polinom değil de 4. dereceden bir polinom olur. Böyle olduğu zaman bir tanesini ihmal edeceğiz arkadaşlar. Bakın buradaki P1 eşittir 1, P2 eşittir 3, P3 eşittir 5 ve P4 eşittir 6 olarak verilen ifadelerden bir tanesini ihmal edip yine çarpan şeklinde yazalım ki 3. dereceden bir polinom olsun.
İhmal edeceğimizi de örüntü dışında kalan olarak belirleyeceğiz arkadaşlar. Peki örüntü ne? Bunu fark etmemiz gerekiyor. Bakın arkadaşlar, burada P1 eşittir 1 demiş. 1'in 2 katının 1 eksiği. P2 eşittir 3 demiş. 2'nin 2 katının 1 eksiği. P3 eşittir 5 demiş. 3'ün 2 katının 1 eksiği. Fakat 4'ün 2 katının 1 eksiği 7 olur. Demek ki P4 eşittir 6 örüntü dışında kaldı. O halde şöyle düşüneceğiz biz. P4 eşittir 6'yı bir ihmal edelim. Görmeyelim. Diyelim ki P1 eşittir 1, P2 eşittir 3 ve P3 eşittir 5 eşitlikleri verilsin. Biz de az önceki sorudaki gibi düşünelim. Aslında P1 0 olsaydı, P2 0 olsaydı ve P3 0 olsaydı biz Px polinomunu şöyle yazardık. Birazcık düzeltelim. Px polinomu diyeceğiz ki x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3 şeklinde yazdık. Bakın burada baş katsayı verilmemiş. O halde şuraya a çarpı yazalım. Baş katsayısı da a olsun arkadaşlar. Şu an x yerine 1 yazdığım zaman P1 0, P2 0 ve P3 0 kabulümü gerçekleştiriyor. Fakat P1'in 1, ucum kırılmış. P1'in 1, P2'nin 3 ve P3'ün de 5 olması lazım. Az önce de dedik ki 2 katının 1 eksi, 2 katının 1 eksi, 2 katının 1 eksi. O halde ben buraya artı 2x eksi 1 şeklinde yazmalıyım. Bakın x yerine 1 yazdım 0. 2 kere 1'den 2, 2'den 1 çıkarttım. P1 gerçekten de 1 geldi. P2'nin 3 gelmesi lazımdı. X yerine 2 yazdım 0. 2 kere 2 4, 4'ten 1 çıkarttım 3 olarak geldi. P3'ü de kontrol edelim. X yerine 3 yazdık 0. 2 kere 3 6, 6'dan 1 çıkarttık 5 olarak geldi. P4 eşittir 6 eşitliğini kullanarak da A'yı bulacağız. O halde 6 eşittir. X yerine 4 yazıyorum arkadaşlar. A çarpı 4'ten 1 çıkarttım 3, 4'ten 2 çıkarttık 2, 4'ten 3 çıkarttık 1 artı 2 kere 4 8, 8'den 1 çıkarttık 7. 7'yi karşıya attık arkadaşlar. Eksi 1 eşittir A çarpı 6'dan aslında biz A'yı eksi 1 bölü 6 olarak bulduk. O halde Px polinomunu bir daha yazmamıza gerek yok. Şöyle yapalım. Bize P7 sorulmuştu. A yerine eksi 1 bölü 6 yazdım. Eksi 1 bölü 6 çarpı x yerine 7 yazıyorum arkadaşlar. 7'den 1'i çıkarttım 6. 7'den 2 çıkarttım 5. 7'den 3 çıkarttım 4. Artı 2 kere 7 14. 14'ten 1'i çıkarttım 13 olarak geldi arkadaşlar. 6'lar sadeleşti. Eksi 5 çarpı 4 eksi 20 artı 13'ten aslında aradığımız cevabın eksi 7 olduğunu gördük. Yani Bursa şıkkı bizim doğru cevabımızdır. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.